Cumhuriyet'in 100. yılında vurgulamamız gereken en önemli konu Cumhuriyet'in 18. yüzyılda Osmanlı'daki Türk modernleşmesiyle aslında birlikte başladı. Yani Cumhuriyet o sürecin tekamül etmiş en son halidir.
Mustafa Kemal ekonomik politikaların oluşumunda katılımcılığa büyük önem veren bir yaklaşım içinde olmuştur.
O zamanlarda en fazla enfeksiyon hastalıkları yaygındı. Bu süreçte gezici sağlık hizmetleri tüm evlere ulaşarak, kapı kapı dolaşarak aşıları yapmış. Bu süreçte de tabii ki halkın sağlık profili yükselmeye başlamış.
Cumhuriyet kadınların kamusal alanda görünür olmaları açısından çok önemli reformlar yapmıştır. Fakat Osmanlı kadın tarihine gittiğimiz zaman aslında kadınların Cumhuriyet'ten çok daha önce birçok atılımlar yaptığını, birçok kadınların görünür olması, Cumhuriyet kurulduktan sonra bir takım hakları kazanmalarıyla ilgili ön adımları attıklarını görüyoruz.
Çünkü moda hiçbir zaman toplumsal olaylardan, toplumun içinde bulunduğu durumdan, gerek siyasi, gerek ekonomik, gerek sosyal ortamlarından hiçbir zaman bağımsız olmamıştır. Ve moda göründüğü sürece kabul edilir.
Sevr Antlaşması'nı tanımayıp gücüyle, mücadelesiyle çöpe atan Türk milleti Atatürk önderliğinde milli mücadelesiyle kazandığı bağımsızlığını Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmakta taçlandırmıştı.
Yeni kurulan devletin nasıl bir yapıya sahip olması gerektiğini o kurucu askerler, o iyi eğitim görmüş olan insanlar anladı. Eski sistemle devam edilmesi imkansızdı. Halkın özgür iradesinin yönetime yansıdığı bir biçim olmalıydı. Nitekim de bu başarılı da oldu.
Tarihsel akış, padişah iradesinden ve saltanat idaresinden arındırılmış milli iradeye dayalı yeni bir ulus devletin emarelerini her aşamada biraz daha vücuda büründürerek geleceğe doğru hızla taşıyordu.